Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Fatih'le maç yapacağız. Yanımda hiç kimse yok arkadaşlar. Başlayalım hemen onayla. Fatih takımını bilmiyorum arkadaşlar. Ben şöyle takımımı tanıtayım size. yüz birlik Mbappe, doksan sekiz Messi, Kaya doksan ikilik D G ya işte bunları çıkardım. Başlayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı, yorum atmayı, e, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'ım inşallah ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Eğer kaybedersem Mbappe mi de Messi mi silinebilir. O yüzden çok final korkuyorum. Onun da Mbappe ve Messi'si var arkadaşlar. O yüzden onu silmeye çalışacağım. Allah'ım inşallah yenerim, bilmiyorum. Şu an arkadaşlar benim on sekiz ya da on beş puanım var. Ee, herkesin daha sıfır. Yeni kişiler geldi arkadaşlar. Ee, Fatih'in kuzeni ve e, Enes'in arkadaşı geldi arkadaşlar. Onlar da gelecek arkadaşlar. Messi. Oo, Messi'si var. Oo. Oo, Messi mi? Ve Tyson. Mbappe yürü Mbappe. Bastır Mbappe. Olmadı. Erikson. Roka. Rashford gitti. Hadi be. Konumuz Mbappe'si var arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim gibi. İnşallah yeneriz arkadaşlar. Hadi Mbappe. Bastır Mbappe. Yürü Mbappe. Kimsesini tutamaz Mbappe. Bastır Mbappe. Gol gelir mi Mbappe? Gördük. Orası neresi be? Oğlum orası neresi? Ben Messi atar zannettim. Kötü oldu bu. Oo, oha onda da evet D G'si var. Nasıl lan Fatih'in hesabı böyle değildi. Ne yaptı lan Fatih bu? Fatih ne yaptın oğlum? Para mı yatırdın lan oyuna? Kesinlikle para yatırdı oğlum. Başka nasıl olacak bu? Oo. Benim kasıyor birazcık ya. Oğlum Mbappe'den yakalandık yakalandık yakalandık. Lan kalesinden çıkma. Kalesi çıkma. Of, Messi olsa var ya ne korkardım ha. Hadi ilk golü biz atalım hadi. İlk golü biz atmamız lazım. Hadi. Ya hayır. Güzel ya, tamam. Tamam. Tyson yakalasın abi onu. Ya ya niye kayıyor? Bera Fatih. Ne oldu? Ya hocam ne offside'ı? Hocam ne offside'ı, ne offside hocam ya.
Şu an ellerim var ya çok soğuk abi. Korkuyorum çünkü. Aa, güzel taktik. Ama Fatih mi oynuyor? Emin miyiz lan? Oha bunu Fatih... O ne lan? Ulan kaleye gürlü gelmez zaten vurdu direkt. Şansa bak gol olur diye. Başlık çıkacak ona. Bismillah. Hadi be, hadi be. Rashford hadi. Messi. Güzel pazar. Rashford. Mbappe. Tyson. Çarptı. Ya çarpmasa gol ya. Bak çarpmasa gol. Gol. Nasıl? Çarpmadı mı? Ben mi yanlış gördüm ama? Eriksen niye o zaman yere düştü? Mbappe sen şurada kal. Offside'da değilsin yine. Mbappe offside değil. Mbappe offside değil. Koş Mbappe. Hadi yardır Mbappe. Lan. Puh. Lan oğlum kaleye bile vuramadık. Şu. Çıkar. Onun Mbappe'sine gelmemesi lazım. Os. Uy. Lan. Lan oğlum hayır. Oh iyi top bize kaldı. Mbappe. Hadi be Mbappe. Rashford al hadi. Adamsın be Rashford. Offside mı? Çok güzel gördük. Messi. Messi. İşte bu be. Bu adamın adı Messi. Messi vurdu gol oldu. Messi vurdu gol oldu. Fatih oyuncusunu silecek mi? Geliyor mu? Maç geliyor mu? İlk yarıda bir gol. Tamam hadi arkadaşlar geliyoruz hadi. As. Verme kırmızı kart hakem. Verme. Sakın verme. Oh sarı. Vallahi sarı. Oh. Kurtulduk abi. Bak, orada ben Mbappe'ye kaymayacaktım. Topa kayacaktım ama sonra geri yaptım. Hadi be Mbappe sakatlansın. Rashford yedi ya. Hayır ya. Kaleye bakar ha. Kale. Oo. Hadi be, be, hadi be. Olmadı. Me ben Mbappe oradaymış tamam. Has. Hayır. Uy, güzel vurdu. Fatih oynamaya başladı ha. Oğlum atardı var ya, dev tutamaz benim kaleci. Benim kaleci hayatta tutamaz onu. Bakalım be. İyi, kötü olan yok. bir sıfır olan oldu.
Fatih'i bekliyoruz arkadaşlar. Ben bastım. Geldi o da. Oğlum Messi güzel vurdu ha orada bak. Atardı ama birazcık yamuk vurdu. Mbappe. Ooo. Kimler girdi? Hiç kimse girmemiş. William var. Ne oluyor lan buna? Heh, tamam. Oh. <gasps> Lan nasıl? Heh, tamam. Güzel pazar. Güzel. Sakin oynayacağız arkadaşlar. Sakin. Adam kayıyor artık. Mbappe'yi gördük. Bunu atamaz Mbappe. Messi. Ters köşe. Ne oluyor lan bize? Bugün Messi coştu. Messi coştu bugün. Messi coştu be. Fatih tamam, yenildiğini kabul et Fatih. Yendim oğlum seni. Uy çok iyi kestim. Kestim mi kestim. Şşş. Gel yat lan. Hakem. Hakem. Uy. Abiciğim. Lan ne sarı kart veriyor hakem? Abi gol atıyordu var ya. Şansa bak, kalecinin üstüne attı. Abi kötü adam iyi gelmeye. Fatih iyi gelmeye başladı. Adamı çağırdı. Adama gidecek. Lan nasıl? Verme topu, bırakma Messi. At ileri Mbappe'ye. Mbappe baklısın sen kanka, baklısın. Mbappe baklı, Mbappe baklı, Mbappe baklı, Mbappe baklı, Mbappe baklı, baklı. Hayır. Abi Mbappe baklı benim ya. Durdurdum mu lan ya? Ne durdurdun oğlum Fatih? Ya yanlış durdurmuş. Yürü be Tyson. Hadi bastır be Tyson. Mbappe yine gördük. Yürü Mbappe. Bastır Mbappe. Bir dur Mbappe. Hayır hayır. Hiç işte çarpmaması lazımdı. Kuntz. Hı hı. Hı hı. Bal. Rashford. Mbappe. Hadi be. Üçüncü gol. Gelmedi.
Messi. Baktık. Mbappe. Arkadaşlar geldik. Durdurdum ben oraları. Tyson atamadı yani kimse. Ben golü attım, siz izlemişsinizdir inşallah. As geliyorlar. Oh. Tamam, Mbappe bekliyor. Maç bizde, yüzde yüz bizde. Lan! Hadi be. Ne oldu lan? Ya ne offside? Offside, offside. Yeter artık offside. Ben artık şımaracağım. Top bizdeyse tamam. Mbappe ile uzaklardan gol atacağım. Ama artık Mbappe çok yoruldu. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Kendi kalesine gol atacak. Vay yavrum. <laughs> Biliyor da kaybedeceğini, kendi kalesine attı işte, atacaktı. Baksana. <laughs> Bak geri çekiliyor bir de. <laughs> Ne oluyor lan? Ve maç bitti. Düt düt düt. dört sıfır dört sıfır. Arkadaşlar hemen şimdi bingo'ya gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. Fatih şu an karıştırıyor. Şu bin şeyimi alayım. iki yüz altmış markla param var. Arkadaşlar burada Konami duyurdu. Ee, bu kesin de olmayabilir arkadaşlar. Ee, ne desem size. Yeni şey verecek. Beleşe Ronaldo verebilirmiş. Nereye gitti? İtalya. Burada kötü toplar açtım yani. Beyaz geliyor illa. Yani gelsin de gitsin bana ne be. Karıştırdı galiba. Karıştırdı aynen. Arkadaşlar nereye söyleyelim? Hemen. Nereyi söyleyelim? Nereyi söyleyelim? Ben diyorum arkadaşlar. Kaleci.
Arkadaşlar fotosunu attım. Ben kaleci demiştim. Gidiyor bir de sil. Hemen. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.